Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle beraber biraz e, arkadaşlar uzun süredir video atamıyordum. Hastaydım biraz. Boğazım hala biraz hasta. Yani ara sıra öksürebilirim. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar o zaman hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar bugünlük E Ç biraz kasacağım. Çünkü aklımda bir plan bulamadım. Ödevler falan vesaire öğretmen çok veriyor. Ama yine de size ara sıra video çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, o zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, böyle yeni akrep şeyleri geldi, güncellemelere. Burada böyle kıyafet falan veriyor. Bunu biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bence oyuna gelen en iyi ifade şu. Bedava ama bence çok güzel. Yani benim hoşuma gitti açıkçası. Ve birçok kişi de bunu kullanıyor. Arkadaşlar bugün biraz boğazım ağrıyor ama yine de size video çekmeye çalışacağım. <clears throat> Yani biraz boğazım ağrıyor, öksürüyorum. Ama size güzel bir video çekeceğim. Şöyle adamların kostümleri iyi. Bence iyi oynuyorlardır. <coughs> Şurada hemen o arkalayacak büyük ihtimal. Ben şurayı tutayım. Aşağıdan. Şöyle. Heh. Ben aşağıdan ya da dolaşacağım. Oo. Şuna bak, iki kişi orada duruyor. Onlar şuradan. Hop. Aga alamadım be. Aha biri gitti. Yanında bir tane kız vardı. O kız nerede? Hihi ha. İkide iki. Şu evin içine hemen girip kit basalım arkadaşlar. İki tanesi de ben aldım, güzel. Bizim bir tane adam gitmiş. Pedim de orada duruyor. Yes. Acaba o kız niye bana sıkmadı? Görmedi büyük ihtimal. Bir tane U M P alalım, bir tane de biz alalım. Kim bana davet atmış? <coughs> Şu işareti de çekelim haritadan.
Şöyle uzaktan sıkabilirler, o yüzden dikkat. Sıkın gençler. Ben tepeyi tutuyorum gençler. Şuradan tepeden böyle. Ya da kamyona çıkıp çıkmamak arasında da biraz kaldım. Basacağım ya. Deagle vardır umarım. He, güzel. Tepede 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 Berat tepede. Koş koş koş. Nerede adam? Buzun arkasında mı yok? Aha. Şuradan bir Deagle gelir mi? Arkadaşlar bu arada kendi ayarımı ben yaptım. Bu ayarı da size verebilirim. Kendi el emeğimle yaptım. Kimseden çalmadım. Kendim yaptım hepsini öncünden gıncına kadar. Bunu da demiş olayım. Adam nerede ya? <coughs> Üç tane buzumuz var. Çok güzel. Üç tane buz iyi. Bir tane de ağaç kakan ya da pompalı alırız, pompalı. Ya bu adam büyük ihtimal buralarda bir yerlerde ama belki çünkü takım arkadaşlarımın üzerinde ayak var. Aa, ben niye aklıma gelmedi? Adam tepededir. Ah, Maley baydı mesela. Ve evet, şunu şöyle kapatalım. Elim dürbüne değdi. Helal, aldı bizim reis. Şunun kitini alabiliyor muyum? <coughs> İki tane buzu varmış adam, güzel. Ve pompalımız var. <coughs> Arkadaşlar boğazım acayip derecede şey oldu. Yani hastayım, bayağı ağrıyor boğazım. Ama yine de sizlere video çekmeye çalışacağım. Yani videolarımız gelecek böyle. iki sıfır ya, çok kolay oldular. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz on like. İnşallah on like oluruz, yani abone. Arkadaşlar on abone olursak bir tane şey yapabilirim. Ekip çarpışmasında ya da E Ç'de dört sıfırdan çevirme. Abi ya iki kişi pusmuşlar. Tahmin ediyordum pustuklarını. Ya bak şu kız benim çok gıcığıma gitti ya. Taradı beni.
Vale valda male. Hı, gigi. Bak şu kızı ben alacağım. O benim aklımda Lucky. Onu alıp ifade çekeceğim. Büyük ihtimal şu Urban da onun sevgilisi. Aa, internet kötü. Heh, geldi. İnşallah internet videodayken gitmez. <coughs> Haydi bakalım. Ayrılmıyorum şuradan. Ay, özür dilerim, bastım yanlışlıkla. Biz beraber kalalım. Haydi bakayım. Roba alabilir miyim? Düşüyor mu? Düşüyor, güzel. Şöyle gidip kalkalım. Düştü. <clears throat> Keşke bu M P'yi almasaydım. M P beş iki çıktı. Hadi kır bakayım. Aa, buradaymış. Güzel kız aldık. Kız değil mi bu? Evet. <clears throat> Adam. Aha. Ulan buzumu da harcadım. Lan gençler gelsenize. Takımın, rakibin en iyi oyuncusuyla savaşıyorum. Baydım. Biraz iki kişi de aldık ama olsun. Aa, adam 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 şurada şurada. Beni tamamlayacak. İlla tamamlayacak. Beni al, beni al. Adam. Şöyle hemen kit kit kit. Aban kit aban. Gelebilir hemen. Şöyle hemen gelelim. O büyük ihtimal şurada. Aşağıda aşağıda. Lan adam gel gel adam, canı bir adam. Helal. Şöyle maskemizi gösterelim. Evet. üç bir. Ee, internet çok kötüydü. Level sonra üç tane buz bu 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 evet. Evet arkadaşlar. Hadi bakayım. Aa, tepeye çıkamadım. Tepeden ben şöyle kapıyı tutacağım. Kapıyı nasıl tutabilirim? Ha, şöyle. Evet, böyle. <clears throat> Yoksa böyle falan tutarsam arkadaşlar bana oradan tepeden sıkarlar.
Aha gelmiş bir adam. Ha bir tane daha geldi. Mag yedi çekmiş, Mag yedi. Bu adam A V M ile ne yapsın ya? Helal. Beni al, beni al adam. Ya adam niye tamamlıyorsun? Beni alsana. Helal, aldı bizimkiler. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar olmazsa bir el daha atarız. Sonra şey yaparız. Artık videoyu kapatırız yavaş yavaş. Şarjım da azalmış zaten. Bir tane şöyle ekip çarpışmasından dört sıfırdan çevireceğim. Evet. Haydi bakalım. Arkadaşlar ben maça girince başlatayım. Hadi bakayım maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar maç geldi. Arkadaşlar ben A F K gibi davranacağım. Şöyle. Ama adamlara sıkmayacağım da bu Talha halleder gibi ya. Harbi ya abi Talha halleder. Yusuf zaten bot ya, oynayalım boş ver. Oo. Bot dedik ne çıktı adam. Ya bu drone'u hiç sevmiyorum ya. Ama ben sıçayım. Şimdi lan alttakiler yardıma gelin. Abi adam nasıl ölmedi? Yok bu, ben olmazsam bunlar yapamaz. Mesela Talha altmış seviye ama yok. Halledemez onların içinde. Talha iyi oldu mu? Diğer kızlar zaten altın bir, biri daha bot yani. Botla. Talha alamaz onu kesin. Bak iki kişi dalmıyorlar Talha'ya. Hemen kız Talha'ya yardıma geldi. Bak iki kişi arkadaki alır Talha'yı. Bak canı bir, onun da bir ama. Canı birden bile az, yirmi. Ay birden bile değil, pardon. Hemen devam. Şuradan M P beş. Bir tane de mantar. <coughs> Evet.
Hadi bakayım. Şuradan şuradan sessizce sinsice gidelim. Şuradan yaklaşalım sinsice. Ya abi şu drone hep bana patlıyor ya. Hiç sevmiyorum şu drone. Bak burada şu haritada drone bana çarpıyor. Tepeye pusuyorlar, tamam mı? Geliyorlar beni alıyorlar ya. Hiç sevmiyorum. Hele gardiyanım olmadığını. Drone'u hiç sevmiyorum ya. Lanet olsun özellik ya. Hı, Talha da gitti. Bu botlar kaldı. Hah, bu da gitti. Aha, da yenildik. Üf ya. Arkadaşlar ben M P beş alacağım. Arkadaşlar maç başlayınca videoyu başlatırım. Hadi. <coughs> Arkadaşlar video kaydını başlatmayı unutmuşum. Neyse. Arkadaşlar zaten adamlar hile gibi oynadı yani. Görmenize çok gerek yok. Yani adamlar çok hile gibiydi. O yüzden yani iki dakikada işimiz bitti yani iki dakika bile sürmedi yani bir yirmi otuz saniyede bitti işimiz. Direkt kafalarla tak tak tak. Biz direkt öldük. Yani hiç şansımız kalmadı. Evet. Bu round bence yenileceğiz gibi. Bana öyle geliyor. Şuraya bir tane buz örelim. Şöyle örelim ki zıplamasınlar. İçeride kapıyı tutuyorum ben. Oradan da gelip vurmaz herhalde işsizlerinden teki. Ben yine de şurayı tutayım da. Gel kız gel gel şuraya doğru gel de vurma. Hayda. Abi dördü de burayı basarsa ben tek başıma ne yapacağım burada? Kız da zaten oynamayı bilmiyor desem. Şuradan yavaşça inelim. Aha. F B I open the door. Elime buz alacağım. Atladım, aç. Lan kız yardıma gelsin. Neyse ya. Hadi öl bakayım, ölüşünü izliyorum. Üf ya. Haydi arkadaşlar bismillah. Neyse en azından şeref maçımızı kazandık. Ben şöyle çift dedektör çekeyim. Arkadaşlar çift dedektör bot silahı diyeceksiniz ama mükemmel bir silah. <coughs> Bakın şöyle kafa falan çok iyi gidiyor vektörde.
Bu desen A F K herhalde. Scar Evo'su var. Talha'nın. Haydi bakayım. Arkadaşlar B R'de belki kahraman olma videosu da gelebilir. Bu videodan sonra size söyleyeyim. O yüzden tetikte kalın yani. Belki her an video gelebilir. İnşallah kahraman olabilirim. Haydi bakayım şuradan. Sağdan soldan mı? İkisinde de değil. Çık tepeye. Selam bebek, bugo ben kelebek. Gördünüz mü kafayı? Üf. Tıkı tıkı no bebek. Şuradan mermileri kapalım hemen. Oh. Tamam. Başka var mı başka? Gelsin onu da alırız. Arkadaşlar aslında çevirme gibi bir şey oldu. üç bir çünkü. Şuradan zıplayalım. O bot yine ölmüş de. Aa, şu evin içinde. Adım gibi eminim bak. <coughs> İlginç değil. Talha öldü. Vur Talha. Heh. Üf ne buz varmış be. Skarını alırız. Skar. Haydi bakayım. Abi vektör üçleyemedim ya. Dur bakayım bir tane bomba. Şundan bir tane salakta. Abi vektör üçleyemedim ne ya? Yanlış söyledim de. Abi M P beş istiyordum, üçleyemedim kankam. Ben daha M P beş alamadım. Sana kim bunu bir seviye yapsın ki? Haydi bismillah ya Allah, bismillahi rahmanirrahim. Haydi bakayım gençler. Vektör, vektör. iki ve iki. Şu diğer botları saymasak. <coughs> Ya adamlar nerede ya? Şu Galata Kulesi'ne benzettim. Aa arkada var, arkada Galata Kulesi'nin oralarda var. Gördünüz mü kafayı arkadaşlar? Nasıl ayar ama? Yani mük değil mi ayar? Hı, hadi bakayım.
Diğeri nerede? Şurada çimen olması normal mi? Normalmiş. Aha Talha gitti. Aha diğeri de gitti. Abi kafası gitti onun. Hah, yani bir zahmet al yani onu da. Hadi bakayım. Şunu da bir üçleyelim. Üç. Hadi bakayım. Öyleyse böyle. Hadi bakayım. Almıyorum, almıyorum. Almıyorum birader. Var mı birader? Almıyorum. Heh, gitsin. Aa, otomatik birini seçti, aldı. Onu da alalım da. Şunları da al. Minuzi de al. Heh. Gerekli gereksiz her şeyi al. Şöyle bir tane tamir kiti. Hayır ya. Talha son round gitti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Adam var. Abo. Evet. Şuradan hemen kitimizi basalım. Hadi bakayım. Arkada adam mı gördüm ben? O bizimkiler halletmiş maçı. Şu tepede mi acaba? Yok. Haydi bismillah. Aa, pompalı X. Yok, almayacağım. Şimdi o kızı A F K'ya canlandıracağım derken öleceğim. Adım gibi eminim. Aha, adamı gördük. Susturucun yok kardeş. Gel kardeş gel. Uy arkadaşlar kafası gitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.